Benim canımı benden almaya çalıştın. Bir daha izin vermem anne. Vermem. Vermem izin. Vermem. Abi. Aileme zarar verme.
Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Yaman ve Seher arasındaki aşk kusursuz bir şekilde ilerlemeye devam edecek. Hatta Yaman ve Seher artık birlikte olmak isteyecekler. Yaman ve Seher aşklarını yaşamaya devam ederken bence yakında Canan ve Zuhal yeniden iletişime geçmeye başlayacak. Yılan Zuhal, Yaman ve Seher'i bu şekilde mutlu görmeye daha fazla dayanamayacak. Canan ile iletişime geçip yeniden onları ayırmak isteyecek. Onlar bu şekilde plan yapmayı yeniden tabii ki isteyecekler. Ama ben kesinlikle başarılı olabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü dizinin ilerleyen bölümlerinde Çiçek kesinlikle Zuhal'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.